Zamanım geldi. Ama arkadaşlar ben öyleyim işte. Ya ama iki dakika üç dakikalık oldu akşam. Şöyle durdu kendi kendine dedim. Hiç silemeyeceğim. İzleyin üç dakika üç dakika. Öyle ama denizde gitti mi var? Ben yalansız doğan. Denize gittim. Ben inanmazsınız diye videoda çektim. Daha birkaç tane üstüne. dört yüz kırk iki. Ya denize gittim ben bu sene. O seneye gene gideceğiz. Seneye gene gideceğiz. Gene çekeceğim seneye. Öteki sezonun başında gene denizde olacak birkaç bölüm. Ama öteki sefer sizi bekliyor. Gidebilirsem sağ olursak gideceğiz. Gidemezsek sağlık olsun. Ulaşıma gideceğim. Bu sene gidemedim zaten. Pandemiden dolayı. Ben korktum. Ben evet dünyayı zar zor yaptım zaten. Hmm. Hı hı. Filmlerin de işi zor. Benim YouTube'un işi de zor. Hı hı. Ben YouTube'u normalde elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum bak gerçekten. Kimi zaman kameram da iyi çekmiyor, bu kamera dandik. Bu kamerayı değiştirdikten sonra zaten başka bir YouTube açayım, çok işim var. Aa, hiç açamayacağım. İlle bir gün düzelteceğim bu YouTube'u da. Ya. O dıkam dıkam da siz tabi bu bir şey değil. Siz tabi yarın öbür gün ben büyüdükten sonra asıl şeyleri göreceksiniz. Bu tabi bir şey değil dıkam. Ya ben bir büyüyeyim de bak nasıl interesli olmaya başlayacak. Ya Melis'in kızanları olacak. Bir tane var aslında saklı. Ee, bir tane var derken Bartufçetka işte, Bartufçetkası gibi işte. Ama kızan yerine koyuyor. Keşke diyor ben de bir kızanım olsaydı diyor. yirmi bir yaşında kıza, iki bin doğumlu ya. O sene olacak yirmide yirmi bir ama yirmi şimdi işte yirmi bire çekildi. Anlayın. Ama öyle işte. Çok iyi oldu, çok iyi. Ben ama pandemiya, mandemiya, korona, morona gerçekten arkadaşlar. Bak beni izleyen kim varsa bak on yedi yirmi kişiye söylüyorum. on, on da olsa beş de olsa söylüyorum. Pandemiden dolayı iki bin yirmi mahvoldu arkadaşlar, öyle değil mi? Öyleyse hadi videoya bir like at. Ya. Öyle. Hı hı.
Pandemi pandemiya konuştular. Herkes kötü bir yıl oldu. Seneye bir daha beter mi olacakmış ne? Seneye gene hepten beter olacakmış. Koronavirüs. Bilmem, internetten gördüm bayağı. Yazdım şey e, iki bin yirmi birde YouTube'da ama yazın iki bin yirmi birde e, şey dur iki bin yirmi birde dünya nasıl olacak? Yazın. Dünya. Dünya nasıl olacak? Hı hı. Nasıl olacak yazıyorsunuz, videoda çıkıyor. Hı hı. Zaten bu sene de çok yangınlar, depremler, depremler oldu ki baya. Allah'tan bizim başımıza gelmedi deprem. Allah kimsenin başına deprem deprem vermez. Gerçekten. Kimsenin evi yıkılmaz. Evsiz insan çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Hı hı. Hı. Bak buna bak. Bak Burak Yoruk'a bak. Bak. Barajda oynuyor. Hı hı. Çok iyi ama Tarık çok iyi canlandırır. Tarık'ı çok iyi oynuyor. Tarık bile var onları Burak Yörük ama gerçekten o da yakışıklı ya. Bütün ünlülere hayranım ben. Özellikle ben ya. Hayranım. Bütün ünlülerin hayranıyım. Ulaş Tuna Aztepe'nin yeri başka tabii. Ah. Ya. Ulaş Tuna Aztepe'nin yeri başka. Hı hı. Ama öyle işte. Tanışalım ondan bu sene pandemiden dolayı tanışamadım. Ya seneye ya tarih sene. İlle bir sene tanışacağım adamla. Kafaya koydum. Tanışacağım. Hı hı. Hı hı. Ya. Ama iyi iyi. İyi. Duran evde duran en iyisi. Hı. Evlerinize durun. Çıkmayın. Ben mesela ben Allah'tan evde duran insanım. Dışarıda gezen, evde bunalan <clears throat> insan olsam ne olacağım bilmem. Demeli sen bağım aynısı ya baya. Evde duram öyle. Hı.
Hmm, öyle işte. Melisa iş, işlemiyor. Hı-hı. Melisa işlemiyor çünkü şey okuyor. Hı hı. Ben de okuyorum ama arada sırada bile video yapmak hoşuma gidiyor. Sizlerle konuşmak, muhatap olmak. Değil mi arkadaşlar? Türk müsünüz, Bulgar mısınız bilmiyorum ama inşallah Türksünüzdür. Ya. Öyle. Hı hı. Ama iyi. İyi iyi. Ben de oturdum evde. İçtim Türk kahvemi, saldım sodum yağını, saldım peralnamı. Saçlarımı kestirdim. Hı hı. Akşam yıkandım. Saçlarımı kestirdim akşam işte. Akşam yıkandım. Akşam ben ne zaman kestirdim lan saçlarımı? Bir hafta önce mi? Bir hafta geçmedi tabi ya. Ne zaman lan? Çıkayım şimdi saçlara gireyim. Вторник, вторник, вторник. Sekizinde ya. Вторник. Вторник kestirdim saçlarımı işte. Aynen işte вторник ya. sekiz Aralık. Вторник. Salı günü. Salı salı. Ya. <coughs> Salı günü. Unutturur insan daha unutturur. Her bir şey de insanın aklında kalmaz ki. Öyle işte. Ben bak bak saate bak. Saat dört, ben sizinle burada video yapıyorum bak. dört saat. İyi dört sene. Bak sene bak. Bitiyor sene. iki bin yirmi bitiyor. Bak. Hiçbir şey anlamadım bu senede. Korona, morona, koronavirüs, moronavirüs. Korona, Soviet, Movit, evde kalın, evden çıkmayın, evden çıkmayın. Öyle geçti bu sene. Bir şey anlamadım. İnsan, bütün insanlar varınca bak hepsi insanlar Türk, Bulgar, hepsi insanlar bu yılın, bu senenin kötü bir sene olduğunu düşünüyor hep. Kötü mü iyi mi anlayamadım da aslında. Korona var da tamam. Allah'tan beni tutmadı neyse şimdi. Ama nereden biliyoruz korona oldu? Belki de yalan. Şimdi yalan da değil. Var normalde gerçekten var koronavirüs da. Bu arkadaşlar ben sizi uyarayım, bu tez belki bitmeyecek. Bitme, bitmeyecek bu öteki sene de.